Ben hayatımda böyle bir ses tonu duymadım arkadaş. Nasıl çocuk yakışıklı maşallah. Ay dedim tamam bu iş olur. Sen artık bir zahmet mutlu ol be kadın. Git başımdan. Geç. Yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Bi' Başka TV'nin Miray Akovalıgil'in Enleri kısmıyla devam ediyoruz. Gelsin sorular. Sosyal medyadan aldığın en kötü ve en saçma yorum neydi? Hiçbiri. Yani inanın hiçbirisini kale almıyorum diyebilirim. Kötülük, saçmalık sıralaması yapacak kadar aklımda kalmamış hiçbiri. Genelde çok bir şey etkilerse de onunla ilgili espri yaptığım için o rahatlatıyor beni ve unutuyorum sonrasında. Vallahi aklıma gelmedi. Bugüne dek çalışmaktan en keyif aldığın oyuncu kim? Sanki hani böyle her ay başka bir setteymişim gibi bu soruyu bana <laughs> sorduğunuz için teşekkür ediyorum. Zaten bir tane dizide oynadım. Aşk Yeniden'di. <laughs> Aşk Yeniden'de en keyif aldığım oyuncu Buğra. Buğra çok rahat bırakıyordu. Buğra Gülsoy. İstediğim kadar sapıtabiliyordum karşısında. Hiçbir egosu yoktu. Oynat daha da arttır eğlenceyi ve mizanseni diyordu. Buğra'la çalışmak çok keyifliydi. Bugüne kadarki en kötü date anın nedir? Ay Allah. Ya bir gün bir arkadaşımın vesilesiyle bir beyefendiyle yazıştık. Ondan sonra o bana talip, ben ona talibim. Fotoğraflar beğenildi, mesajlar beğenildi. Taksim'de buluşacağız. Tam Asmalı Mescid'in ortasında bir yerde. Ondan sonra nasıl çocuk yakışıklı maşallah. Allah'ım yarabbim gördüm. Ay dedim tamam bu iş olur. <laughs> Yaklaştı ve konuşmaya başladı. Ben hayatımda böyle bir ses tonu duymadım arkadaş. Öyle bir ses ki yani yapamam şu anda ve ben neye uğradığımı şaşırdım. Yani bir saat içerisinde gülmeden tabii ki de insanın hani fizyolojik veya bir duruşuyla dalga geçmek çok ayıp ama yani dalga geçmeyecek gibi değil. Yani. <laughs> Çok kötüydü. Geçiyorum bunu. İstanbul'da en sevdiğin semt. Akaretleri çok seviyorum. Seni en çok sinirlendiren şey nedir? Ukalalık. Seni bu hayatta en çok ne şaşırttı? Beni bu hayatta en çok ne şaşırttı ya? Aa, beni en çok <laughs> error verdim. Beni en çok bu hayatta ne şaşırttı? Dost kazığı çok geç yedim ben. Heh, evet 37 yaşında falan yedim yani. İnsan daha önceden yemeliymiş. O tada varabilmek için çok geç yiyince daha ağır oluyor <laughs> onun tadı. Sanırım geç yaşta dost kazığı yemek şaşırttı. Hayatındaki en büyük hatan nedir? Hayatımdaki en büyük hatam, hani asla hiçbir şeyden pişman değilim demeyeceğim, öyle bir şey yok. Birçok hatam var. Benim de en büyük hatalarımdan birisi muhtemelen şeyi bırakmak, sporu bırakmak oldu. Yani basketbolda, badminton'da çok iyiydim. Bir de boks yaptım bir süre. Yani onları profesyonelleşmesem bile belli bir disiplininde oturtmadığıma çok pişmanım.
En büyük çılgınlığın nedir? Kendi başıma büyük bir cesaretle sahneye çıkmak bence daha ne büyük bir çılgınlık olabilir ki? En büyük korkun nedir? Yani herhalde yakınları kaybetmekti. Babam cennete gittikten sonra o korkumu da yendim. En büyük korkum şu anda yok. Ergenlikte ailenle zıtlaşıp yaptığın en büyük saçmalık neydi? Hiçbir şekilde zıtlaşamadım çünkü dünyanın en tatlı annesi ve babasına sahiptim. Ne desem tamam diyorlardı. Onlar da tamam dedikçe ben onlara yalan söylememek durumunda hissediyordum kendimi. Yani benim arkadaşlarım beni kullanıp almadıkları izin kalmadı bu hayatta. Bir tane saçmalık yapamadım. Annemle babamın gereksiz tatlı ve her şeye açık olmalarından ötürü. En çok ne için para harcarsın? Takı. En güçlü ve en zayıf yönün nedir? En güçlü yönüm çok cesurum. En zayıf yönüm homili gırtlak. Bir ilişkinin içindeyken en berbat özelliğin ne olur? Saykoyum. <laughs> En berbat özelliğim o. En çok kimin yerine çok utandığın? Be babam. Babam benim kat ve kat rahatım bir insan ve acayip derecede inanılmaz rahat. Öyle zamanlar oluyordu ki biz böyle toplum içerisine girmeden önce babama baba lütfen cool dur, lütfen konuşma diye babam böyle biz şey yapıyorduk, dikte ediyorduk. Ama babam illaki konuşuyordu ve yapılmayacak bir espri yapıyordu bir ortamda. Yani onun için utandığımı düşündüğüm zamanlar şu anda hayatımdaki en güzel anılar. Ağlamadan geçelim. İzlerken en zevk aldığın oyuncu? Yani çok var ama Jim Carrey benim için ayrı bir yerde. Çok büyük bir öğreti benim için ya. Jim Carrey'i izlemek, o mimikler, o çılgın bakışlar falan. Jim Carrey. En çok olmak istediğim kişi, en çok olmak istediğim kişi Joan Rivers'ın bir böyle tırnağı olabilsem ne mutlu bana. Joan Rivers da dünya efsanesi, stand-up kraliçesi. Aman yarabbim. Ve en büyük örnek aldığım isimlerden biridir. En çok güldüğün komedyen, en çok güldüğüm komedyen yine aynı cevap olacak ama Jim Carrey, bir de ismini doğru hatırlamazsam çok ayıp olacak ama Andy Hoffman. En çok güldüğüm mevzular, her şeye gülerim. Hiç konu ayrımım yok. En saçma bulduğun dizi veya film, yani Sex Life Netflix'teki, şimdi demin Melis'le sohbetini yaptık. O kadar da sen artık bir zahmet mutlu ol be kadın. Param var, pulun var, kocan var, adam yakışıklı, yediğin önde, yemediğin arkada, çocuğun gık demiyor ya. Çocuk ağlamıyor bir kere bile. 2 tane nenin var senin artık. Daha ne? Mutsuzum, tatminsizim. Daha neler? Git başımdan. Geç. Seni en çok sinirlendiren şey nedir? Beni en çok sinirlendiren şey karşımdaki insanın benden kendini daha üstün görme çabası diyeyim. Yine ukalalığa çıkıyor işin mevzusu. Zaman kaybı bulduğun oyuncu. Zaman kaybı bulduğum değil. İzlemekten keyif almadım. Onu görünce ekranı çevirdiğim. Yemin ederim gelmiyor aklıma ya. Ama bu jönlerin ismi yok aklımda. Oyunculuk yapamadan başrolü oynayan jönleri görünce kapatıyorum televizyonu, öyle söyleyeyim. İsim yok vallahi. Aa, bitti. Evet efendim. Bir Başka TV ki ilk defa gerçekten de ismini <laughs> karıştırmadan söyledim. <laughs> Bi' Başka TV izlemeye devam edin.